Merhabalar, nasılsınız? Yarından itibaren Merkür Retrosu başlıyor. 28 Aralık ile 19 Ocak arasında Merkür Retro pozisyonda olacak. Bir gezegenin retro pozisyonda olması o gezegenin durması anlamına gelir. Biz dünyadan baktığımızda dünya dönmeye devam ettiği için o gezegeni geri gidiyormuş gibi görürüz, algılarız. Merkür bizim aklımız, zekamız, insanlarla kurduğumuz iletişim, dünyayı nasıl algıladığımızı gösterir. Güneşe en yakın gezegen olduğundan dolayı Merkür Güneş tarafından yakılmış, dışında ince bir kabuğu kalmış, büyük demir dev bir çekirdekten oluşur. Güneşten gelen elektromanyetik dalgalar bu demir çekirdeğin üzerindeki manyetizma sebebiyle bükülür. Bizler de bu bükülmeden dolayı etkileniriz ve zamanda kaymaya sebebiyet verir. Merkür retrolarında bizler geçmişten gelen kişilerle ve olaylarla iletişim kurarken geleceğe yönelik kişilerle ve olaylarla iletişim kurmakta zorlanırız. Merkür retroları aslında sistem o kadar mükemmeldir ki bize yılda 3 kere şunun şansını verir. Der ki dön ve arkana bak. Neyi yarım bıraktın, neyi tamamlamadın? Bu süreçte harita kombinasyonumuza göre bize geçmişte aksattığımız değerlerimiz tekrardan önümüze gelir ve tamamlama fırsatı verilir sistem tarafından. Mesela geçmişte yarım bıraktığımız bir eğitimimiz vardır. Bunu tekrar başlatırız ve bitiririz. Bitirdiğimiz bir eğitimimiz varsa o bilgiyi işlemeye, kullanmaya başlarız. Geçmişte kalan arkadaşlarımızla yeniden bir araya geliriz. Yani bu süreçte karşılaştığınız olaylara bu farkındalıkla bakarsanız olayların sizin için ne ifade ettiğini daha net bir şekilde anlarsınız. Merkür tabi iletişim gezegeni olduğundan dolayı da iletişim kazalarına sebebiyet veriyor. Bu süreçte 19 Ocak'a kadar iletişim kanallarınızı, maillerinizi 2 kere kontrol etmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiler.